Günler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, iş yaptığınız Gökçeada'da, emlakçı olarak e, iş yaptığınız Gökçeada'da e, geçtiğimiz günlerde bir ihale yapıldı. Yeni Mahalle'de on iki parsel e, TOKİ tarafından e, açık artırma usulüyle satıldı.
Evet.
E, geneldeki yorumlar e, rakamların çok yüksek olduğu e, ve bu konuda Gökçeada şu anda çalkalanıyor diyebiliriz.
Evet. <laughs>
E, konunun uzmanlarından biri olarak sizin yorumunuzu Gökçeadalılarla paylaşır mısınız?
Tabii memnuniyetle. Ee, Murat Demiralp, Gökçeada'dayız biz de. Ee, burada bir yaşayan olarak her şeyden evvel Gökçeada'ya bu pandemi süreciyle beraber e, büyük bir talep oldu. Özellikle yazın e, turizm yapan abilerimiz, arkadaşlarımızla e, yoğunlukla karşılaştılar. E, oteller, pansiyonlar oldukça doluydu pandemi olmasına rağmen. E, Gökçeada'ya artan bir talep olduğu aşikar. E, fiyatlar da tabii bu bağlamda yükseldi. E, on iki parsel dediğimiz artık adı da öyle oldu. E, bu on iki tane e, imarlı parselin belirlenen fiyatları vardı. E, bunlar ekspertler tarafından belirleniyor. Konunun uzmanlarına soruluyor. Bilirkişi geliyor ve belli bir bedel belirliyor diyelim. E, iki yüz elli bin liradan başlayıp işte iki yüz seksen üç yüz lira kadar çıkan fiyatlar vardı. E, en düşük parsel iki yüz elli bir binden zannediyorum açılmıştı. E, en düşük metrekarede olan iki yüz elli bir bin liradan açılan parselin, e, bile dokuz yüz otuz liradan, dokuz yüz otuz bin liradan ihale olduğunu gördük. E, tabii ki fiyatlar beklentinin çok üstünde. Yani yüksek açıkçası. Normalde, e, ihale olduğu zaman yaklaşık on iki buçuk milyon, on iki milyon üç yüz yirmi bin ama, e, işte, e, emlak komisyonu olacaktır, damga vergisi şu bu. Kabaca on iki buçuk milyon dediğimiz zaman, e, metrekaresi iki bin beş yüz lira gibi bir fiyatlara ulaşmış oluyor. Bu gerçekten imarlı bir parsel için yüksek bir fiyat. Kaldı ki, e, Gökçeada'yı bilmeyenler için söyleyeyim. E, mülkün, taşınmazların bulunduğu alan bizim eski ortaokul diye tabir ettiğimiz arada kalan bir yer. Öyle bir manzarası falan yok. Ha, ama çok büyük bir artısı var. O da nedir? E, imarı yüksektir. Normalde merkezde imarlar yirmi beş ellidir tabanda. yüzde yirmi beş iki katlıdır. Bazen kottan dolayı üç alabilir ama burada iki parsel dışında zaten, e, diğer on parselin kot hakkı da yoktu. E, ama imarı yüksekti. E, bir manzarası açıkçası yok. E, o yüzden biz de hani ihaleye kendimiz de girdik. Düşünürken şöyle düşündük. Yani bu adada yaşayanlara, sana bana yarayacak yerler. Çünkü, e, Alınır, yarın öbür gün imkan oldukça bir ev yapılır, bahçeli bir evde oturulur. Yani ben yazlıkçı diye tabir ettiğimiz e, turistlerin e, buradan yapılan konutlara çok büyük rağbet göstereceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama nasıl bir plan yapacaklar, nasıl bir konsept yapacaklar, tabii fiyatlar ne olacak, o da ayrı bir konu. Yine de e, adının talep gördüğünü göz önünde bulundurursak tabii ki de e, belki bir satış olabilir ama fiyatların yüksek olduğu aşikar.
Peki bir Gökçeada olarak şöyle düşünürsek, adamız değerleniyor deyip bu ihaleden bu rakamın çıkmasına mutlu olmak mı gerekiyor? Yoksa e, adamız adalar dışından, e, ada dışından katılanların aldıkları ihalelerle e, farklı bir boyuta mı taşınıyor? Üzülelim mi, sevinelim mi?
Valla ne üzülelim ne sevinelim. <laughs> Çünkü şöyle, e, alan kişinin ne yapacağıyla alakalı, e, nasıl değerlendireceğiyle alakalı. Gönül ister ki park olarak kalsın, yeşil alan olarak kalsın. Ama e, alınıp üstüne katma değeri olan bir şey yapılacaksa e, tabii ki sevinebiliriz. Ama e, fiyatları ben dediğim gibi e, çok reel bulmuyorum. Hatta e, yani bu fiyatlar zaten yükselmekte olan Gökçeada piyasasını daha da yükseltmiş oldu. İyi mi kötü mü çok tartışılır, çok su götürür yani.
O yorumu okuyucularımıza bırakalım. Çok teşekkür ediyorum. E, görüşlerinizi bizle paylaştığınız için.
Rica ederim.
Ayhan Bey, iyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.
Geçtiğimiz günlerde e, Gökçeada Yeni Mahalle'ye bağlı on iki parselin TOKİ tarafından e, ihalesi yapıldı. Siz de bu ihaleyi yakından takip eden e, ve bu konuyla ilgili e, Gökçeada sayılı e, uzman sayılabilecek ya da bu konuyu bilenlerden biri olarak, e, ihaleyi de takip eden biri olarak fiyatın yüksek olması Gökçeadalılara e, nasıl yansır ya da bu ihale konusundaki düşüncelerinizi Gökçeadalılarla paylaşır mısınız?
Teşekkür ettim. Ee, daha önce de sizle paylaştığımız gibi biz de ihalenin ilk kısmında bir e, müdahil olduk. Teklif verdik. Ee, yalnız TOKİ'nin yöntemlerinden dolayı ikinci aşama geçti. Bayağı bir yüksek fiyatla e, satıldı. Alan arkadaşa hayırlı olsun. Sebeplerini soracak olursanız tabii bir sürü sebebi var. Yani ihale psikolojisi, e, onun dışında Gökçeada'nın pandemi sürecinde isminin çok öne çıkması, işte izole bir bölge olduğuna dair işte Türkiye'de kamuoyunda ciddi bir şey var artık, algı var. Gökçeada bu yönde olumlu e, izlenime sahip, bir sebebi bu olabilir. E, diğer bir sebebi de bana göre teknik olarak diğer imarlı bölgelere göre burası altyapı açısından sorunsuz görünüyor. Yani Gökçeada'nın hızlı gelişiminde özellikle yeni imara açılan bölgelerde yatırımcılar altyapı konusunda zorlandıklarını dile getiriyorlar. Bu bölgede öyle bir sorun yok. Artı e, yine teknik bir konu. İnşaat emsali çok yüksek. Bu konuda da benim bir eleştirim var tabii olacak. E, yüksek olması bence niteliği düşürecek. Yani seksen emsal teknik anlamda söylersek e, o bölgeye yaklaşık seksen yüz tane daire sığıyor.
Bu beraberinde tabii dezavantajlar getirecek ama işte bu fiyata şey yansıdı. Yüksek anlamda. Yine dediğim gibi, demin dediğim gibi ihale psikolojisi de biraz etkili olmuş.
Peki Ayhan Bey, fiyatın birçok Gökçeadalı tarafından çok yüksek bulunduğu siz de duymuşsunuzdur konuşulan konular arasında.
Evet.
Ve bir diğer konuda tüm hisseleri tek kişinin alıyor olması ve bu alan kişinin Gökçeada'da yaşayan değil dışarıdan birinin olması. Benim aklıma şu geliyor. Gökçeadalı biri olarak, Gökçeada'da yaşayan biri olarak bu ihalede bu rakamın çıkmasına üzülmeli miyiz, sevinmeli miyiz bilemiyorum. Sevinmeliyiz diyorum kendi kendime çünkü Gökçeada'nın değerlendiğini gösteren bir e, olgu. Üzülmeliyiz, Gökçeada Gökçeada'nın elinden gidiyor. Hangisine inanacağımı ben de bilmiyorum. Sizin bu konuda yorumunuz?
Şimdi tabii bunun duygusal anlamda bir de reel anlamda iki bakış açısı var. Yani ikisi de haklı diyebiliriz. Reel anlamda değerlendirelim. E, sonuçta e, e, bilişim çağı, iletişim çağı. Yani herkes bu ihaleden haberdar olup gelip girdi. Dışarıdan bir yatırımcı arkadaş çok yüksek bir fiyat bizim açımızdan, dışarıda bilmiyorum ne olduğunu aldı. Öyle değerlendirirsek e, tabii adaların elinden gidiyor gibi bir izlenim var ama tabii burada adalı kavramı da önemli. Nedir adalılık? Yani gerçek adalı kimdir diye sorgulamak gerekiyor. Gökçeada evi olan, e, Gökçeada'yı sevdiği için yerleşen veya burada işte yatırım yapan herkes bizim gözümüzde adalı yani. Yani bu kavramı biz yıllarca boş tuttuğumuz için şimdi acısını çekiyoruz. Bu kavram nedir? Gökçeada'nın sorunları hakkında inisiyatif sunabilen, koyabilen herkes bana göre adalı. Ama tarihsel bakarsanız hiçbirimiz adalı değiliz. Gerçek adalılar burada yaşayan Rum vatandaşlarımız. Yani çok derine inersek.
Evet.
Onun dışında reel anlamda dediğimizde reel anlamda tabii duygusal bakan arkadaşlarımız var. Ya biz adalılar almalıydık diye bir önerileri var ama tabii realde böyle bir şey yok. E, parası olan, yatırımı öngören e, kişi gelip alıyor. Neticede öyle oldu. Ne olabilirdi? Şöyle bir dezavantaj oluşacak uzun vadede. Em, emlak piyasası olarak Gökçeada yükselecek. Belli bu. Yükseldiğinde yatırımlar yapılacak. Bu yatırımlarda istihdam edilecek kişiler, memurlar, işte dar gelirler için şimdi e, makas açılıyor. Bu açığı da işte Toplu Konut İdaresi veya yerel yönetim Gökçeada Belediyesi mutlaka sosyal konutla desteklemeli. Düşünün, bir otel yatırımı yapılıyor. E, yirmi milyon otuz milyon bedelli. E, yatırımcı açısından iyi kazanıyor. Kısa sürede bu yatırım geri dönüyor ama burada çalışacak ara eleman, istihdam edilecek kişiler için konut anlamında ve yatırım anlamında dezavantaj oluşuyor. Yani Gökçeada'nın her yerin, tabii her yerinin değerli olması bir anlamda çok avantajlı gibi görünebilir ama sosyal hayatı da bir yandan desteklemek lazım.
Kalacak yer, kalacak yer yok.
Yani çok değerli bir yer, çok huzurlu bir yer anlamına gelmeyebilir. Yani Türkiye'de çok kıyı bölgesinde bunları gördük. Gökçeada'nın kendine özgü değerlerini kaybetmeden e, sosyal, kültürel Olumlu taraflarını kaybetmeden özellikle yerel yönetimin ve işte toplu konut idaresinin bu dezavantajı avantaja dönüştürmesi lazım. Yani sosyal konut projelerinin devam etmesi lazım. Ha bu arsa TOKİ'nin malıydı. O anlamda kullanılabilir miydi? Kullanılabilirdi. Yani e, yerel yönetim, e, siyasi otorite bunu önceden öngörüp bir e, mütevazi bir toplu konut projesine dönüştürebilirdi. Burada olmadı ama ileride bunun mutlaka eksiği hissedilecek. Yani gençlerimiz, basitçe anlatayım. Gençlerimiz oturacak ev bulamayabilir çünkü e, reelde arsa fiyatları bu e, satışla beraber yükselecek. İnşaat maliyetleri zaten gerek ülke ekonomisi gerekse işte adadaki talepten dolayı inşaat maliyetleri yükseldi. Yani öngördüğümüz e, konut maliyetinin fiyatlarının çok yükseleceği. Yani biz bunu e, kısa vadede avantaj gibi göreceğiz ama uzun vadede dezavantaja dönüşür bu.
E, Düşünceleriniz e, ve paylaştığınız e, paylaştığınız için e, çok teşekkür ederiz. Bu konuyla ilgili e, önümüzdeki süreçte olacak görüşler, e, olaylar konusunda görüşlerinizi her zaman e, Gökçeadanın Sesi olarak e, paylaşmaktan onur duyarız. Çok teşekkür ederiz.
Size de biz teşekkür ederiz. Yerel basın bizim için her zaman önemli. Bu konu da önemli aslında. Yani iyi bir yerden yakalamışsınız. Tebrik ediyorum. Bu sıradan bir satış değil. Yani bir sürü sebebi var. İşte bir sürü irdelenecek tarafı var. Bu anlamda da ben size teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.